Yayınıma ya da o meşhur tabirle kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayım. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Yorumlar kısmına yan flütle ilgili kafanıza takılan ne tip videolar çekmemi istiyorsanız lütfen yazınız. Bu videomuzda sizlere yan flüt nota yerleri hakkında bilgiler vereceğim. Flütümüzün üstünde yan flüt nota yerlerini bulma ve notaları okuma çalışmaları yapacağız. Flüt çalmaya başlarken nefes yani diyafram çalışmalarını doğru bir şekilde yaptıktan hemen sonra nota eğitimi sürecimiz başlamalıdır. Ne kadar çok notalara bakarak ve okuyarak sesleri üflemeye çalışırsanız yan flütün üstünde de notaların yerlerini o kadar çabuk öğrenebilirsiniz. Yani beynimiz, gözlerimiz ve ellerimiz aynı anda çalıştığı anda hangi enstrümanı çalarsak çalalım tam bir öğrenme işte o zaman gerçekleşiyor. Unutmayalım, beynimiz, gözlerimiz ve ellerimiz. Bir önceki dersimizde de bahsettiğim gibi yan flüt nota yerleri si, la, sol, ardından ince do ve daha sonra fa, mi, re, kalın do notalarından oluşmaktaydı. Şimdi tekrar yan flüt nota yerleri hakkında kısa bir tekrar geçelim. Bir yandan da notaları çalıp seslerini kontrol edelim. İlk öğrendiğimiz nota si. La, sol, ince do, fa, mi ve re. Kalın do. Bu notaları karışık bir sırayla öğrenmiştik. Temiz ve doğru bir şekilde üfleyebildiysek notalarımızı artık bir sıraya koyabiliriz. Kalın do, re, mi, fa, sol, la, si ve ince do notalarını sırasıyla üfleyelim. Sırasıyla çalınan ard arda üflediğimiz bu seslerin dizilişine dizi ya da diğer adıyla gam diyebiliriz. Do ile başlayıp do ile bittiğimiz için do dizisi diyebiliriz. Tüm enstrümanlarda ve insan seslerinde de var olan ve değişkenlik gösteren ses aralıklarına oktav diyoruz.
Kalın do notasından si notasına kadar olan si notası da dahil olmak üzere bütün notalarımız birinci oktav notalarımızdır. İkinci oktav ince do notasından yine ikinci oktav si notasına kadar olan notalara da ikinci oktav notaları diyebiliriz. Oktavların arasındaki farkı tamamen nefesimizin kuvveti belirler. Birinci ve ikinci oktavları çalarken tuşların konumu hemen hemen birkaç nota haricinde hiç değişime uğramaz. Yan flüt oktav konusunda geniş bir aralığa sahiptir. Tek bir sesin 3 oktavını da verebilir. Hafif ve yumuşak üflediğimiz sesler birinci oktav notaları, biraz daha güçlü üflediğimiz sesler de ikinci ve üçüncü oktav, yani aynı notaların incelmiş halidir. Diğer seslerimizde de yine aynı kural geçerli. Örnekleyelim. Kalın re, fa, sol, la, si. Oktavların farkını, yani notayı kalın ya da ince üflememiz gerektiğini bize anlatan sihirli işaretler notalarımızdır. Notaya bakarak ince kalın ya da kuvvetli hafif üfleyeceğimizi anlayabiliriz. Parmaklarımızın yerlerini hiç değiştirmeden aynı notanın hem incesi hem de kalın notasını üfleyebildiğimiz kuralını anladıysak, bu kuralı az da olsa bozan sadece iki notamız vardır. Onlardan bahsetmek istiyorum şimdi. Birinci oktav kalın do notamız. Bilyeli tuşumuz vardı. Bu notada parmaklarımızın yerleri değişiyor. İnce do. Arkayı açtım. Kalın do'dan ince do'ya geçiş çalışıyoruz. Bu biraz denge isteyen bir çalışma. Kalın do'da bütün notalarımız kapalı. Yani ince do, si, la, sol, fa, mi, re ve şurada da bilyeli bir tuşumuz vardı. Kalın do. Peki ince do'ya nasıl geçeceğiz? Yani oktavımızı nasıl bir geçiş bekliyor? Şimdi buraya dikkat. Bilyeli notanın altında bir denge tuşumuz olacak. Zaten bu bilyeyi aslında elimiz rahatça kayabilsin ve onun altına rahatlıkla geçebilsin diye yapılmış olabilir mi acaba? Evet, şimdi bu bilyeli yeri hemen indirip denge tuşu diyoruz buna. Bu denge tuşu hiçbir sesimizi etkilemiyor şu an. Ve buraya geçer geçmez bütün parmaklarımı kaldırıyorum. Denge şu an hem bu parmağımda hem de şu iki parmağımda. Bu çalışmayı çok tekrar etmemiz gerekiyor. Kalın do, kaydırdım hop ve açtım bütün parmakları. İnce do, kalın do, Açtım, ince do. Sadece sol elimin işaret parmağı basılı. Yani si çalar gibi düşünebilirsiniz ama arkası açık. Ve burada dikkat edeceğimiz kurallardan biri de parmaklarımızın aynı anda tuşları terk etmesi. Çünkü terk etmezsek şöyle bir ses çıkıyor gibi ve net bir geçiş olmuyor. Ama bu çalışmayı birdenbire ve ani, tabii flütümüzün de dengesini bozmadan parmakları kaldırarak yaparsanız çok faydasını göreceksiniz. Diğer notalarımızdan biri de Re notası. Bu Re notasında da yine küçük bir değişikliğimiz var. Evet, kalın Re zaten bildiğimiz Re, birinci oktav, ama ikinci oktavına geçerken yine nefesimi hafif arttırıyorum ve sadece sol işaret parmağımın yani Si notasını düşünün. Birinciye es geçtim, ikinciye bastım. Onu kaldırarak diğerlerini dengede tutuyorum. Yani kalın Re, o zaman şunu kaldırdığım anda ince Re olacak. Peki bunu kaldırmazsam ne olur? Evet, böyle de ince Re çıkabilir. Örnekleyelim. Bakın böyle de çıktı. Ama kitaplarda yazan, yani kural gibi düşünebiliriz. Şu parmağı kaldırdığımızda ince Re notasının daha net, daha temiz ve pürüzsüz çıktığı söyleniyor. Lütfen bunu da açmayı unutmayalım. Kalın Re, ince Re geçişi. Notaların yerlerini iyi bir şekilde öğrenebilmek için notaları okumayı öğrenmekten hiçbir zaman kaçmayalım. İlk başlarda flütün tuşlarını ezberleyip notaların üstüne isimlerini yazmak ve çalmak size çok cazip bir fikir gibi gelecektir. Fakat bir süre sonra notaları okumadan çalmaya çalışırsak işin içinden çıkamayacağınızı anlayacaksınız. Tüm notaları uzun uzun ve diyafram çalışmaları yaparak üflemeyi unutmayalım. Düzenli aralıklarla çalışmaya başladığınızda başarıyı yakalayacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Bu eğitim videolarının devamını izlemek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, müziksiz bir hayat hatadır.